Evet arkadaşlar, bugün sizlere CSGO'da çoğu kişinin bilmediği 5 tane skin'i derledim. Eğer siz bu skinleri biliyorsanız gerçekten oyun hakkında tecrübelisiniz demektir. Çok geçmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, listemize ilk skin AK-47'den bir skin. AK-47 çok bilindik bir silah olmasına rağmen Jet Set adında bir skin var ve bu skin çoğu kişi tarafından bilinmiyor. Ama gerçekten görünüşü çok güzel olan bir skin. Gördüğünüz gibi stickerlar falan ayrıyetten koyulmamış. Zaten skinin özelliği stickerlı durması. Dediğim gibi çok nadir skinlerden biri. Öyle rekabette falan karşılaşmanız gerçekten zor. Dediğim gibi böyle bir skin bu. Şimdi çok uzatmadan ikinci skinimize geçelim. Evet arkadaşlar, listemizde ikinci skinimiz USP'den geliyor. Skinimizin ismi Para Green ve daha çok böyle yeşille ağırlık verilen bir skin. Skinimiz dediğim gibi çok bilinen bir skin değil ama görünüşü çok sade. Görünüş olarak da ben seviyorum böyle sade skinleri. Dediğim gibi bu rekabette falan ya da ölüm oyununda çok karşılaşabileceğiniz skinlerden değil. Şimdi üçüncü skinimize geçelim. Evet arkadaşlar, listemizde üçüncü skinimiz Scar 20'ye ait, yani Auto Sniper. Skinimizin ismi Zümrüt arkadaşlar. Aynı zamanda otomatik CZ silahında da bu skin var arkadaşlar. Skin tamamen zümrüt yeşiline boyandığı için ismine Zümrüt koyulmuş. Ucuz bir skin, alabilirsiniz. Ama dediğim gibi çok bilinmeyen bir skin bu arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan dördüncü skinimize geçelim. Evet arkadaşlar, listemizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Dördüncü skinimiz Tec-9'a ait Hades skin arkadaşlar. Açıkçası ben bu skin'i video hazırlamadan önce bilmiyordum. Şimdi daha yeni öğrendim böyle bir skinin olduğunu ama gayet şık bir tasarım var. Açıkçası videodan sonra alacağım bir tane. Arkadaşlar böyle güzel bir skin ve bayağı nadir bir skin dediğim gibi. Neyse, şimdi son skinimize geçelim. Evet arkadaşlar, listemizin son skini SSG'den geliyor. Skinimizin ismi Mayan Dream adında bir skin. Skin gerçekten çirkin bir skin ama bir o kadar da nadir diyebilirim. Videodan önce, yani videoyu hazırlamadan önce böyle bir skinin olduğunu bilmiyordum gerçekten. Bilen varsa helal olsun diyorum. Skinlerle arası çok iyi demek ki. İşte arkadaşlar böyle, yani en nadir bulduğum buydu araştırmalarıma göre. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip bunu sağlayabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.